E, mecraları ancak kültürel e, diplomasinin, kültürel iletişimin e, yeni medya mimarisinde de çok başat e, bir unsur olabileceğine inanıyorum. Örneğin e, Çin'den ve Türkiye'den çağdaş tasarımcılar neden seladonlara dönmesin, Çinlilere dönmesin ve yeni formlarda çağdaş sanat eserleri üretmesinler? Ve bunları ortak atölyelerde neden geliştirmesinler? Keza İpek Yolu'nu biz bugün dijital bir mecrada neden yeniden canlandıramayalım? E, bu sayede Çinli, Türk illüstratörler, çizgi romanlar, animasyon serileri ya da sanal gerçeklik deneyimleri neden üretmesin? Bunları hep birlikte kültürel bir markaya dönüştürmek, dünyanın da bugün ihtiyaç olduğu böyle bir iletişim e, çağında neden yapılmasın?